Hocam.
Evet arkadaşlar, günaydın. Ee, hafta içinde tartıştık, konseyde de tartıştık. Bugün tekrar tartışacağız. Sol retroperitoneal alandan köken almış kitle kabul ettik ama sürrenalden de kitle e, köken almış olabilir. Konseyde özellikle biyopsi çalışmasına ihtiyaç olmadı. P E T'lerin çok net olduğu ve bu kitlenin bertaraf edilmesi ve kitle çıkarıldıktan sonra patolojik çalışmaların sürdürülmesi gerektiği onkologlar, patologlar ve diğer profesyoneller tarafından tekrar edildiği için bugün elimizde biyopsi kanıtı olmadan retroperitoneal olarak kabul ettiğimiz ancak daha çok pankreas hilusuna doğru yoğunlaşmış olan kitleyi sizinle paylaşmak ve bunun ameliyatı ile ilgili stratejimizi konuşmak istiyorum. Bugün şöyle başlayalım arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Renal arterimiz ve de yine aynı şekilde e, renal venimiz, e, böbreğimizi e, şöyle e, böbreğimizi e, çizelim. En geriden başlamak istedim haklı olarak. Aortu şu şekilde çizelim. Ve yine hemen e, en öndeki e, şöyle e, şöyle şöyle e, superior mezenter e, ven birleşkesine gelen splenik veni ve dalağımızı çizelim. Ve sonra şuradan şö şöyle büyükçe mideyi çizelim. Şuradan e, yine e, çölyak e, arterimizden çıkmış olan splenik arterimizi çizelim. Ne oldu? Splenik arteri gördünüz. Splenik veni gördünüz. Renal arteri gördünüz. Renal veni gördünüz. Ve bu tamamen midenin şu bileşkesindeki pankreası da şöyle görün. Ve burayı da gördünüz. Şu pankreası da şöyle çizmiş olayım. Ve bunun önünde de kalın bağırsağı da gördünüz. Karmaşık gibi gözüktü ama üst üste kat kata beş kat resim çizdiğim için böyle oldu. Kitlemiz sol böbreğin ve dalağın ve pankreasın kuyruğunda böbreği de içine alan şöyle bir kitleden bahsediyoruz.
Önceliğimiz şöyle olacak arkadaşlar. Stratejik olarak bir, hemen gastrokolik ligaman açacağız. Sol köşedeki kolonun yapışıklığı konusunda bir fikrimiz yok. Tam yaslanmış durumda. Kolonu kurtarabiliriz diye düşünüyorum ama sorun olursa staplerla onu hemen keser çıkarırız. O yüzden de hocamız, Zafer hocamız bağırsak hazırlığını öne sürmüştü ama biz onunla ilgili süreç yönetimini zaten devam ettirdik. Sonuç itibariyle dostlar hemen bugün şöyle yapalım. Kolonla midenin arasında gene gastrokolik alanı açalım. Hemen brevisleri keselim ligaşürle. Çünkü dalağı çıkarmak zorundayız. Hemen ondan sonra mideye ekartörleri çektikten sonra önce splenik arteri biraz distale yakın yerden şuradan bağlayalım. Sonra hemen hiç buraları bir şey oynamadan e, kolonun köşesini aşağı doğru çekelim. Duodenumu da aşağı doğru çekelim. Dördüncü kıtasını. Sonra e, sol renal arteri askıya alalım. Renal veni de askıya alalım. İkisini birlikte de bağlamak üzere hazır hale getirelim. Ondan sonra da e, hepsi askıda olunca tamamen kitleyi önümüze çekelim. Sonra renal arter veni önceden de bağlayabiliriz tabii ki. Sonra burayı kestikten sonra sonra da splenik veni de arkadan eğer döneceksek döneriz. Dönmeyeceksek de tamamen e, pankreasın distal kısmıyla birlikte orayı da kesip sonra da pankreasın şuradaki deliğini sütürümüzü attıktan sonra bu kitleyi çıkaralım. Sonra hemostazı denetleyelim. Sonra splenik arter tekrar hemostazını kontrol edelim. Splenik ven tekrar kontrol edelim. Renal arter, renal ven tekrar kontrol edelim. Aortun köşesinden bu kitleyi buradan çıkaralım. Sonra da bu loja şöyle bir tane de Jackson plate koyalım. Drenaj için ondan sonra günü tamamlayalım. Yine klasik terminolojimiz önce mühürleme, sonra kesme. Masamızda kesme aleti olarak makas ve bisturi olacak ama makas kullanacağız <laughs> çoğunlukla. Ama mühürleme olarak gerçekten ligaşürden, koterden, bipolardan, klipslerden ve bağlamalara kadar muhtemel sekiz on serilik bir mühürleme envanterimiz olacak. Teknolojik anlamda ligaşür masada olacak. Çünkü ligaşür hem mühürleyecek hem kesebilecek. Daha sonra da ameliyat videosunda istediğimiz gibi tamamlamış oluruz. Teknik olarak ben şimdiden ekibin eline sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum.